Bugün sizlerle birlikte P E S Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha fazla P E S Mobile için videoyu beğenip kanala abone olup bütün bildirimleri açmayı unutmayın. O önceki gösterdiğim benim takımımdı. Bura adamın takımı. Bakın arkadaşlar. Adam ne yapmış? Sol gümüş adamı doksan birlik yapmış yani adam. İyi oynuyor herhalde. Görelim bakalım. Evet arkadaşlar, maça başladık. Thiago Silva, Asamoah, Silva, Frank Lampard aldı. Lampard. Lampard efsane kurtardı. Evet. Pavard oradan vurmaz. Sidibe. Kervi'ye vurdurtmayın abi, ne olur. Hı. Tamam. Ronaldo. Pogba. Pogba ama abi Sidibe. Kroos, Gomez, Sidibe. Lampard. Pavon. Kluivert. Kluivert'in önüne geçti. Thiago Silva ama şimdi Lampard Kervi'ye verdi. Kervi. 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 Kervi Lampard'a verdi. Lampard. Oğla. Pogba. Alexis Sanchez. Kroos. Douglas Costa. Ronaldo. Rosicky. Sidibe. Sidibe. Çıktı Pavon. Rosicky. Rosicky. Pogba. Alexis Sanchez. Pogba. Costa. Onana. Costa.
Douglas Costa. Mykolenko. Pro. Thiago Silva. Douglas Costa'ya gördü ama karşı tarafın adamı yani defans oyuncu davrandı. Şimdi Kirby, Kirby, Kirby içeride iki adam var. iki iki. Kirby'ye vurdurtmadı. Sergio Roberto. Sergio Roberto. Yani neyse artık. Rosicky, Rosicky, Rosicky'yi koşar. Rosicky'yi koşar dedim ama koşturmadım. Abi. Oblak. Oblak nasıl kurtardın sen onu? Oblak. Bunu var ya kurtaramaz hiçbir kaleci. Bunu kurtarana helal olsun. Vallahi helal olsun. Niye yaptın ya? Aa ben atar çıkacakken mi oldu ya? İlk yarı sona erdi arkadaşlar. Abi. Hadi Alex Sanchez. Hadi Alex Sanchez. Yürü. Yürü aslanım. Yürü aslanım. Ronaldo. Gitti. Alex Sanchez. Alex Sanchez. Ron abi iyi paslaştı.
Ben böyle senin kafayı istiyorum da bunda.
Eymen gider misin? Evet arkadaşlar, Eymen siren kafa istiyor. Roberto. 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 Ronaldo. Abi Alexis Sanchez var ya.
Ronaldo. Stibe'ye gitti. Ah, Pavon. Kroos. Pogba. Thiago Silva. Aa, Beckham'a gelmesin o top. Aha. Hayırlı olsun. Gol yiyeceğiz, iyi bak. İçime doğdu abi, gol yiyeceğiz belli yani. İçime doğdu biliyor musunuz? İçime var ya, çok kötü şekilde doğdu gol gireceği ama gol girmedi. İşte. Arkadaşlar PES iki bin yirmi birde çıkmış. Bugün e, saat şöyle dört gibi filan e, en iyi üç oyuncumuz silme yapacağız bir arkadaşlar. Ondan sonra evet arkadaşlar, bir işim vardı, hemen onu hallettim, geldim tekrardan. Douglas, Ronaldo, Kroos, Rosicky, Stibe, Kulübe, Kulübe, Rosicky koştururum. Rosicky koştururum abi bak. Adam arkadan kaydılar ha. Adam arkadan kaydılar ya. Asamoah. Adam Ribery oldu lan. Gomez. Mykolenko. Gomez. Mykolenko. Asamoah'a vurdurtturur mu olmadı. Ron. Frank Lampard. Badişena Lampard. Kluivert. Asamoah aldı. Nasıl almış Asamoah o? Asamoah o nasıl almış Asamoah? Alexis Sanchez. Alexis Sanchez. Ronaldo. Ronaldo. Douglas Costa. Ve arkadaşlar maç bitti. İleri.
Ne diyor güçlü filan koşun diyor.
Evet arkadaşlar. E, maçımız bitti. Sözleşmem bin beş yüz G P.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi saat dört gibi böyle başlayacağım videoya. İlk, ilk başta üç oyuncu silme cezalı yapacağım. Hemen ondan sonra takım silme cezalı yapacağız arkadaşlar.
Benim için.
Hepinize ee, iyi günler arkadaşlar. Görüşürüz.